Dene ajansı.
Hadi. Kışın başında saat gecenin 3'ündeydi işte. Soğuk gece. Bu ayağa kalktı. Resmen yani kapıyı çalar gibi. Bir taneydi. Onu aldım. Çatının altına gitti ve çatının altında ona güzel bir yer yaptım. Yani ortalama kış bitene kadar bir kediyle başladık ama kış bitene kadar tam 18 tane kedi oldu. Evet, zaten kış nedeniyle köpeklerin saldırısına uğrayan kediler hani yerde yapamadık yuvalarını. Mecburen kendi çatımızın üzerine bir çatı yaptık, yani güzel bir yuva yaptık onlara kendi imkanlarımızla. Tabii ki imkanlar kısıtlı olduğu için yani elimizden geldiği kadar besliyoruz. Yani imkanlar bunu gösteriyor. Yetkili kişilerden de destek bekliyoruz. İnşallah en kısa zamanda bu güzel yavrulara sıcak yuvalar yaparlar. Kedilere ikinci katta bir ev yaptım. Bu ise ben alt katta kalıyorum. Onlar ise ikinci katta kalıyorlar. Yani köpeklerin saldırısına uğramamaları için.
Maşallah. Bak iki hani haber منها. نعم. Dikkat et.
Yamına çay.
Ağzına çalışıyor. 5 dakika geliyor. Tamam.